Genel Kültür Bilgi Yarışması. Birinci soru. Üçgen piramitte bulunan köşe sayısı hangisidir? A iki, B üç, C dört, D altı. Doğru cevap C dört. İkinci soru. Sevr Barış Antlaşması tarihte hangi antlaşmaya benzer? A. Karlofça B. Lozan C. Küçük Kaynarca D. Ayestefanos. Doğru cevap D. Ayestefanos. Üçüncü soru. Türkiye'nin yüksekliği en az olan bölgesi hangisidir? A. Marmara Bölgesi B. Doğu Anadolu Bölgesi C. İç Anadolu Bölgesi D. Ege Bölgesi. Doğru cevap A. Marmara Bölgesi. Dördüncü soru. Osmanlı Devleti ile İran arasında yapılan ilk antlaşma hangisidir? A. Ferhan Paşa Antlaşması B. Ankara Antlaşması C. Amasya Antlaşması D. Bucaş Antlaşması. Doğru cevap C. Amasya Antlaşması. Beşinci soru. Türkçeyi resmi dil olarak kabul eden beylik hangisidir? A. Germiyanoğulları B. Karesioğulları C. Candaroğulları D. Karamanoğulları.
Doğru cevap D. Karamanoğulları. Altıncı soru. Türkler ile Bizanslılar arasında yapılan ilk savaş hangisidir? A. Malazgirt Meydan Savaşı B. Pasinler Savaşı C. Kösedağ Savaşı D. Koyunhisar Savaşı. Doğru cevap B. Pasinler Savaşı. Yedinci soru. Aşağıdaki deyimlerden hangisi çok özlemek anlamındadır? A. Gözü arkada kalmak. B. Gözü açık gitmek. C. Gözü kalmak. D. Gözünde tütmek. Doğru cevap D. Gözünde tütmek. Sekizinci soru. Aşağıdaki göz kusurlarından hangisi kalıtsaldır? A. Miyopluk B. Daltonizm C. Şaşılık D. Presbitlik. Doğru cevap B. Daltonizm. Dokuzuncu soru. İstiklal Savaşı'nda Misak-ı Milli'yi ilk tanıyan İtilaf Devleti hangisidir? A. İngiltere B. Rusya C. Fransa D. İtalya. Doğru cevap C. Fransa. Onuncu soru. Hangisi Çin para birimidir? A. Yen B. Wonu C. Rupi D. Yuan.
Doğru cevap D. Yuan. Yarışma sona erdi.